Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden herkese sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyoruz. Sayın Bitlis İl Başkanımız ve İl Başkan Yardımcılarımızla birlikte bugün bizi e, mecliste ziyarete geldiler ve e, Bitlis'imizin sorunlarıyla ilgili e, istişarede bulunduk. E, tabii ki e, anayasamızın sekseninci maddesi uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, yani milletvekilleri seçildikleri bölgenin veya kendileri seçenlerin değil, bütün milleti temsil eder. Bu anayasanın hükmünden hareketle Bitlis'in sorunlarını baktığımız zaman Bitlis'te devlet hastanesi var ancak yeteri kadar uzman doktor yok. E, iki yıl önce bitirilen e, otogar maalesef hizmete e, açılmamış ve halkımız mağdur durumda. E, Bitlis'te hal e, yapıldı ancak beş kilometre şehrin dışında olduğu için vatandaşımız bu konuda mağdur ve hiç kimse gidip gelemiyor. Ee, aynı zamanda e, otopark sorunu var Bitlis'te. Vatandaşlar e, şehir içerisinde e, otopark yerleri olmadığı için vatandaşımız e, mağdur. E, Bitlis'te işsizlik var e, ve hayvancılık ve tarımcılığı Bitlis'te bitirdiler. Ve aynı zamanda e, aslında Tatvan bir e, turizm şehridir. Ve aynı zamanda e, Tatvan'ın nüfusu e, yazın üç yüz dört yüz bine çıktığı için e, Tatvan'da gelen turistleri misafir edebilecek olan yeteri kadar turistik tesisler yok ve yeteri kadar oteller yok. Devletin buraya yatırım yapması lazım. Aslında Tatvan e, bugün e, Palandöken'le, yani Erzurum'daki e, Palandöken Kayak Merkezi'yle yarışacak bir durumda. E, Bitlis'te Tatvan e, Nemrut Kayak Merkezi yapıldığı halde bugüne kadar atıl vaziyette ve bu faaliyete geçirilmiyor. Atıl vaziyette olduğu için e, ekonomik anlamda Bitlis'i ve Tatvan'ın e, güçlendirilmesi e, yönünde olumsuz etkisi yapıyor. Derhal bir an önce bunun yapılması lazım. Yani ne yaz ne kışın e, Bitlis'in o e, görkemli turistik anlamda bir cennet şehrimiz olan e, Bitlis'te turizmden e, hak ettiği payını alamıyor. Bu da beceriksiz olan bu iktidar yüzünde olmaktadır. Efendim Sayın İl Başkanımız ve bizler hep birlikte yönetimiyle birlikte el ele vererek Bitlis'in ne kadar sorunu varsa bu sorunları biz çözmeye adayız. E, tüm Türkiye Bitlis hemşerilerime sesleniyoruz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on dört doksan bir kırk dokuz. Bitlisler milletvekillerine erişebilmeli değerli başkanım. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için vardır.